Bulanıklık olduğu için.
İyi, tamam, olduğu kadar ölçü. O kadar titizleniyoruz kendimiz.
Uzun zamandır gündemde olan ve Türk medyasının da yakından takip ettiği ilik nakli operasyonu Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi tarafından gerçekleştirildi ve Melis Akbaş taburcu edildi.
Nasıl dışarıda çekerler onu. Açalım şöyle, onlar maskeli çeksinler.
Hocam siz de kalsaydınız.
Evet.
Siz de bizim için de bir anı olurdu. Bir gelin bu tarafa.
Geçmiş olsun. Hadi gül bakayım.
Gelin lütfen.
Gül. El salla. Ha, çok güzel.
Melis kardeşini özledin mi?
Hani?
En çok kardeşini mi özledin?
Gelsiniz tamam.
Daha sonra da çekiliriz. Daha toparlarız.
Hı hı, tamam.
Basın toplantısında Melis'in genel sağlık durumuyla ilgili bilgi veren Profesör Doktor Kansoy, nakil sonrası gelişmelerin titizlikle izlendiğini belirtti.
Her zaman e, söylediğim gibi e, burada bir hastamız söz konusu. Ama e, ben bütün hastaları e, temsil ederek hani e, konuyu anlatmaya çalışacağım. E, Melis Akbaş çok e, sevdiğimiz bir kızımız. E, bu kemoterapi uygulandı, ürünü geldi ve bekletmeden e, süratli bir şekilde hastaya e, verildi. E, tabii bundan sonra bir tutma süreci var. Bu tutma süreci e, ortalama üç hafta kadar e, sürüyor. E, önceden öngördüğümüz gibi üç haftalık bir süre sonunda yeni kemik iliğinin tuttuğunu gördük. Hastamız bu arada e, oldukça sakin bir hazırlama rejimi ve e, transplant öncesi durum e, geçirdi. Herhangi bir komplikasyonla e, karşılaşmadık. Tabii çok tedbirler alınıyor herhangi bir e, durum oluşmasın diye ama tedbirlere rağmen de oluşabilirdi. Oluşmadı. Sakin bir transplantasyon dönemi geçirdi ve şu anda yeni kemik iliği tutmuş olarak e, yaşamını sürdürecek. Tabii bundan sonrası da önemli.
Profesör Doktor Kansoy da son olarak Melis'in bu sene okula gitmesinin
Siz de bizim için de bir anı olurdu. Bir gelin bu tarafa.
Hadi gül bakayım.
söz konusu olamayacağını, seneye okuluna devam edebileceğini söyledi.
Gül. El salla.
Şu anda kemik iliği transplantasyonu olmuş bir hasta, e, tutmuş bir hasta, yeni doğan bir bebekten daha çok e, açık birçok enfeksiyona. E, ilk üç ay sonunda, iki üç ay sonunda hücresel bağışıklık dediğimiz bağışıklığı yeni oluşacak. E, kimyasal veya humoral bağışıklık dediğimiz bağışıklığı da e, en erken dokuz ay, on iki ay sonra oluşacak. E, ve e, bunlar oluştuktan sonra e, bir yeni doğmuş bebek gibi aşılama programına alınacak. Kemik iliği nakli hastaları e, bu şekilde izleniyor. E, bu dönemde ilk üç aylık dönemde özellikle e, geçireceği basit bir enfeksiyon, herkes için çok basit olan bir enfeksiyon bile, bir grip ki salgını var şu anda, e, bir herhangi bir viral enfeksiyon e, bu greftin, e, bu aşının e, kaybına yol açabilir. Yani e, Biz hani gözümüzü nasıl sakınıyorsak kendi gözümüzü, hastamızı da e, bu şekilde e, sakınmak ve korumak istiyoruz. E, bu sene okula gitmesi hani söz konusu e, olamaz. E, zaten yarı dönemde bitti. E, gelecek seneki e, sınıfına e, gidebilir diye düşünüyoruz.
Melis'in operasyonunda görev alan Profesör Doktor Serap Aksoylar, Melis en çok kardeşini göreceği için heyecanlı, dedi.
Kök hücre transplantasyonu bir süreç. Önemli basamakları bitti ama henüz sonuçlanmadı. Bizim hedefimiz burada başarılı bir kök hücre nakli yapmaktı. Ama yapılan bu kök hücre nakli hastalığını kontrol etsin istiyoruz aslında. Onu başarıp başaramayacağını hep beraber göreceğiz tabii. İnşallah. Yani Melis çok heyecanlı. Melis inanın en çok kardeşini göreceği için çok heyecanlı şu anda aşağıda. Bağışıklık sisteminin tabii sıkın, baskılanmış olma durumu devam ettiği için riskleri de devam ediyor kök hücre nakli açısından. Onun için çok kalabalık içine girmemesi gerekiyor. O anlamda belki bizlerin, biz sizden o anlamda bir ricası olabilir. Hani çok yakın temasa Melis'e geçmemek gerekiyor. Çünkü gerçekten enfeksiyonlar açısından riskli bir dönemde. Bundan sonra her geçirdiğimiz gün tabii ki bizi hedefe biraz daha yaklaştıracak inşallah. Savaş Bey bahsetti. Melis gibi çok hastamız var. Bugün bir hastayı daha taburcu ediyoruz. Bir e, oğlumuzu daha, o da lösemi hastasıydı. O da e, yurt içinden bulunan bir e, vericiyle kök hücre transplantasyonu yapıldı. Hemen hemen Melis'le e, yakın tarihlerde.
Eş zamanlı.
Evet, e, tabii e, başarmak, e, bu çocuklarımız için en iyisini yapmak hepimizin hedefi. Ben sizlere de bu anlamda verdiğiniz destek için, ülkemizdeki bu konuyla ilgili sorunları gündeme geçirdiğiniz için e, teşekkür etmek istiyorum.
Siz de bizim için de bir anı olurdu.
Melis'in babası da mutluluğunu dile getirdi.
Bir gelin bu tarafa.
Melis, annesi Sevil Akbaş'la hastaneden çıkmadan önce etrafına son defa baktı ve yeni hayatına gülerek adım attı.
Gelin lütfen.
üç yıla yakındır bir, bu lösemi tedavisi devam ediyor.
Mücadele. Evet.
Ee, biliyorsunuz altı aydan beri kemik iliği için uğraştık ve sonunda bir ay oldu. Bir ay içinde de kemik iliği yapıldı ve şu anda e, bugün öğlen saatinde kızım e, evine gidecek. Evet, Melis şu anda çok e, heyecanlı.
Neler söylüyor?
Çünkü e, ona şey söyledik, evine prensesler yapıyor şu anda diye söyledik. O da çok heyecanlı. E, işte e, o da evine gitmesi için çok heyecanlı. Çok e, şeyler, sevinçli haberler yapıyor. E, şu anda hepinize çok teşekkür ediyorum.
Peki doktorlar ne dedi Bahadır Bey?
Biz
Yani Melis'in bundan sonraki bakımı neler olacak? Neler yapacaksınız?
tabii bundan sonraki bakımında haftada iki gün kontrollere geleceğiz. Steril bir ortam olması, kalabalık bir ortama girmemesi, işte kalabalık ortamlarda bulunmaması, e, işte e, fazla e, yorulmaması, işte ve steril bir ortamda evinde kalması.